Hadi, hadi. İki çeklik bir kayada ötüyor İki çeklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik derdin bana yetiyor. Aman aman yetiyor. Ötme de keklik derdin bana yetiyor. Annesine karada haber gidiyor. Annesine karada haber gidiyor. Yazması oyalı, gundurası boyalı yar beni aman aman yar. Uzun geceler yar boynuna sar beni aman aman sar beni. Yazması oyalı gundurası boyalı yar beni aman aman yar beni. Uzun da geceler yar boynuna sar beni aman aman sar beni Hasan abi helal sağ ol, be sağ ol, kardeşim sağ ol helal helal kardeşim bir tane de dertli bir şey çal da dertlerini verem be. ne derdin var lan senin yok bir şey ya ben bilip durun, bilip durun ben. Senin kafanın içinde Nihal Hanım'ın düşüncesi var. Yok, yok ya. Ne alakası var? Nereden çıkarıyorsun ya? Hissediyorum ben arkadaşlar. Her zamanki gibi. Ta kendisi. Derdin sebebi Nihal Hanım. <laughs> yok vallahi ya arkadaş siz de makara yapacak adam arıyorsunuz ha. Vallahi bak. Gitmeyin muhtarın üstüne fazla. Adamın kalbi zaten 40 yılda bir atıyor sonra şokla zor döndürüyoruz kendini. <laughs> Sağ ol be Cemal Efe. Sen de mi? Biz sana böyle yapıyoruz çünkü değil mi? He? Yok ben tamam bir şey demiyorum ya. Hemen celalleniyorum, Tamam. Evet tamam. Ben ne ha? Tamam. Gelmiyoruz tamam. Ha bir bu eksikti. Ha, hakikaten öyle. Ha. Lan! Gelin gelin. Gelin ya. Gelin ya sürpriz var. Gelin oğlum arabanızı getirdim. Gel gel. Neyse hadi gel bakalım. <laughs> Bünyamin, canım benim. Ne yaptın lan? Yazdırdın mı Cema? Çak çak. Vallahi var ya. Abi be. <laughs> Yazdırdın mı? Yazdırmam <laughs> lan. Ya bu adam arabadan <laughs> ama lan. Bu adam var ya cillop gibi oldu ya. Gel lan buraya. Kapa, kapa. kapat. gözünü kapat. Kızını kapat Gel lan. Aç aç. Okta kaptıracaktın da boya bitti. <laughs> Bünyamin. Bu ne lan? Kalp. Sen rezil mi edeceksin lan sen bizi? Cık, hakikaten bu ne? yaptın ne? Çıkma, çıkma sen ayak. Tapanca şeyin de boyasını da çizdirttim. Ayakta çıkmaz böyle. Hilt ile girmen lazım cama. Camı kırman lazım. Çıkmaz abi. Allah tependen baksın senin ya. Baksın. ya, Oğlum gazeteyle ile kapatalım mı? Ben bununla dolaşıyorum. Garpte yapmış baksana. Pis herif. Çok şarkı. Ne gülüyorsun lan sen pişmiş kelle gibi? Pek mi hoşuna gidiverdi? Ya biz senin 32 dişini birden görmeye mecbur muyuz? Arkadaş ya. 32'si <laughs> de görünüyor mu ya? Görünüyor. Hepsi porselen. <laughs> Sağ teşekkür ederim. Ya bana bak sen niye sinirleniyorsun? Arkadaşım anlamadım yani. Bu mutlu çiftin yani sen avukatı mısın ya? Ben <laughs> lan çift de Allah, Allah. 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 Sana... Allah Sen ne Sana... Sana... de... konuşuyorsun? sen Oğlum bundan sonra işte Bünyamin'in işi. My Talk'la çekin iki defa düşünürsün. Süper zekalar. <laughs> şahane oldu şahane. Niyazi senin de şey yap da. Yani şu araban satışını bir konuşalım seninle benim araban tamam mı? Satmıyorum lan arabayı sana. Satmıyorum arkadaş. <laughs> ya Niyazi sana mesaj gelmedi mi? Mesaj at dedim sana gelmedi mi? <laughs> Bünyamin oğlum bak git. Ya on, bu sıra bakma ya. O yanlışlıklar oldu. Benim bir tane Japon arkadaş var. Niyazaki diyor. İsim benzerliğinde. <laughs> Yanlışlıkla <gülüyor> telefonda olmadık ya. Doğma dedi. Onu atacağım sana gelmişsin ya sakin Niyazi benziyor ya. <laughs> ya neyse. Bana bak lan bundan sonra şey yapıyoruz ha. Ee, şey yapın, haberleşelim, benim arabayı ıslatak, hadi. Yine araba mı alıverdin lan sen? Oğlum yine araba ne alacağım işte kendi ateş parçamı Niyazi'den alacağım ya. <laughs> Niyazi'e <'ye> gidelim. <laughs> şey yaparsan hadi ben kaçtım, görüşürüz hadi. Anahtar ne Anahtar egzozda üşümesin diye oraya koydum. <laughs> ben o egzozu sen... Şşt, tamam, tamam. Ay, tamam, tamam. Sakin, sakin. Lan, sakin.